Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is a
Arkadaşlar, Bordo T R kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle ilgili e, klan sezonu ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Ee, bildiğiniz üzere e, bir tane golem geldi. Antik golem, genç golem. Böyle şeyler geldi. Bunları önceki videomda anlatmamıştım. Ee, bu bildiğiniz legendary silahlar için bir tane tamirhane kurmuşlar. Buradan yapabiliyorsunuz. Bilmediğimiz birkaç amblem var gördüğünüz üzere. Yani legendary amblemler. E, legendary set ve silah yapmak için. Şimdi arkadaşlar e, bunları yapmak için ilk öncelikle bu yeni gelen golemleri kesmemiz gerekiyor. Ve burada bir tane adamımız var. O da burada bize ödül veriyor. Bu ödülleri nasıl alıyoruz? İlk öncelikle onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere şimdi burada bir tane kapı geldi. Bu kapı da golemlere doğru açılıyor. Mesela e, genç golem. İlk öncelikle şöyle göstereyim. Ee, burada kapıyı gördüğünüz üzere bin iki yüz seksen puan basmışız. İstediği şeyler e, Fish Glue, Rune of Power, Ejder Pulu, e, bu Alchemical Power, çivi ve kristal istiyor. E, tabi bundan önce altı bin dört yüzlük bir kapı daha var. Onda ise resin, e, işlenmiş odun, işlenmiş taş ve birkaç eşya daha istiyor. Leather strips gibi eşyalar. Tabi o e, bir de iki şey daha istiyordu. İşlenmemiş maple ve işlenmemiş bakır. Arkadaşlar o altı bin dört yüzü tamamlamanız gerekiyor ilk öncelikle. Tabi zor o. E, kolay kısım burası. E, niye zor? Resin arkadaşlar yirmi tane resin kırk sekiz puan veriyor. yirmi tane işlenmemiş maple veya işlenmemiş copper, onlar da otuz puan veriyor. Geri kalan eşyalar çok az puan veriyor. O yüzden onları basmanızı tavsiye etmiyorum. İşlenmiş odun basabilirsiniz. İşlenmiş taş da basabilirsiniz. Onlar çok önemli değil. Ama leather strips falan basmayın. İlk öncelikle işlenmemiş bakırla maple'la o altı bin dört yüzlük kapıyı tamamlayacaksınız. Onu tamamladınız mı? Sonra burada bir tane daha kapımız oluyor. bin iki yüz seksen istiyor. Onda ise Fish Glue, Rune of Power ve çivi. Burada gördüğünüz eşyaları istiyor. Yukarıda ödülleri var, öldürürsek ne vereceği. Şurada bir tane de iki level klan rune sandığımız var. Şimdi arkadaşlar e, burada şu an koyamıyorum. Çünkü biz tamamladık. Diyeceksiniz şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar portala reset attırıyorsunuz. Eğer isterseniz öldürmeye gidebilirsiniz. Tabii ilk önce biz bir girelim ve size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Girdik arkadaşlar şu an e, golemin odasına. Genç golem. Arkadaşlar bunun canı bayağı bir çok. Bayağı değil, bayağı bir çok. iki yüz bin kadar canı var. E, dokuz tane falan skill'i var. Şurada hemen göstereyim arkadaşlar. Şurada genç golemimiz var. Gördüğünüz gibi kalkanı var şu an. Onu çağıramıyoruz. Çağırmak için buradaki düğmeyi çalıştırmamız gerekiyor. Her neyse. Ee, ondan önce buradan bakabiliyorsunuz. Canına bakabiliyorsunuz. Buradan yeniden çıkabiliyorsunuz. Yani buradan haritayı iyice bir görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi golemi nasıl kesersiniz falan. Biz daha açıkçası kesmedik. Ee, çünkü birazcık değil, hatta bayağı bir israf olarak görüyoruz bu golemi. Öldürmesi bayağı bir silah harcıyor arkadaşlar ama güzel avantajlarından birisi. Ee, mesela beş kişisiniz. Biriniz öldü diyelim. Şu, şurada öldü diyelim. Ölünce evde doğmuyorsunuz. Hemen burada doğuyorsunuz. Ve ölünüzü başka kimse alamıyor. Hiçbir arkadaşınız alamaz. Aileden de birisi alamaz. Sizin onu almanız lazım. Ve e, öldüğünüzde zırhınızın canı normalde böyle yüzde yirmi beş giderken, bakın hemen gösteriyorum. Sizin için golemle savaşacağım. Gel bakalım ne diyor. Birazcık kristal topla toplayalım. Bu yeter herhalde. Aha golem görüyor gördüğünüz üzere. Bir dakika, hoplasam geri gidecek mi? Gördüğünüz üzere bayağı güçlü skinleri. Bakalım gitti mi? Yok, gitmedi. Bariyer yiyor mu? Öl lan. <laughs> Gördüğünüz üzere öldük. Şimdi doğmak istiyorum. Gördüğünüz üzere hemen doğdum yeniden. Ölümü alayım. Gördüğünüz üzere çantam normalde çok az canı kalması gerekirken canı var. Ve kalkan kılıcımın canı çok az gitmiş.
Gördüğünüz üzere çok az gidiyor canınız. Buradan çıkalım. E, bu golemi kesmek istiyorsanız en az beş kişi olmanız lazım. E, bir kişi tank olacak, gerisi büyücü. Ya Fire Mage olacak ya da healer. Tabi bir healer yetiyor. Bir healer, gerisi Fire Mage olsa daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bu sezon, şimdi en önemli kısma geliyorum. Şimdi bu sezon arkadaşlar yenileniyor. Siz tamamlıyorsunuz ve sonra resetleniyor. Yine size başa atıyor. Bakın mesela şurada en sonda e, bir tane Ice Guide veriyor. Bakın ben kaç kere reset attırmışım bunu. Tam altı kere reset attırmışım ve markımı görüyorsunuz. yüz otuz dört mark. Tabii ben bunun bir kırk elli kadarını harcadım. Şimdi arkadaşlar e, siz dediniz bu diyor e, genç golemi kesin, yoksa antik goleme geçemezsiniz ve bu yeniden sezonu yapamazsınız falan filan. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Tabii keserseniz daha iyi olur. Burada portal reset düğmemiz var. Resetliyorsunuz arkadaşlar. Resetledim. Gördüğünüz üzere yeniden basabiliyorum. Bakalım ne istiyor? Her zamanki şeylerden bakın arkadaşlar. Bir tanesi, bunların bir tanesi seksen puan veriyor. seksen, yüz altmış falan. Bunlar da dur. Şöyle göstereyim hepsini tek tek. Bu kırk sekiz veriyor. Ejder pul basamıyorduk. Bu on üç veriyor. Başka basabileceğimiz o anahtar da var bakın bu sefer. Arkadaşlar değişiyor her e, resetlediğimizde istenen bazı eşyalar değişiyor. E, fish glue arkadaşlar yirmi tanesi yüz altmış puan veriyor. Ama yani değmeyebilir, onu söyleyeyim. L S arkadaşlar on üç veriyor. O yüzden onu hiç basmayın. Şimdi biz basalım şunları. Hop. Arkadaşlar hepsini aynı anda basarsanız daha çok puan veriyor. İster basamıyorum. Hepsine basalım. Gördüğünüz üzere e, ne basabiliyorum? Bir de bunları da basalım. Evet, şu an bastım basabildiğim eşyaları.
Hemen şuradan abimize gidiyoruz. Gördüğünüz üzere bir sürü eşyam oldu. Arkadaşlar en önemlisi mark. Çok fazla veriyor ve at. Normalde dört gün bekleyerek yirmi havuç veriyordunuz. dört günde bir geliyor. Bu yüzden hayvanlarınızı çok hızlı yükseltemiyordunuz. Ama siz bu döngüye girerseniz her gün iki tane at sahibi olursunuz. Şu an biz burasına kadar geldik. E, bunu tamamlamak için birazcık daha eşyaya ihtiyacımız var. Hemen ben bir bakayım. Inbox'ta eşyam var mı? Neler istiyordu hemen? Anahtarımız var mı? Anahtarımız var mı? Yok diye hatırlıyordum. Varmış. Seni de basalım. Bakalım on tanesi kaç veriyor? Oo, iki yüz kırk tane, iki yüz kırk veriyor. Arkadaşlar bayağı fazla veriyormuş ve ben bu anahtarları basar mıyım? Basarım. Hemen bir eve gideyim. Evde çok yoktu ama vardı yine biraz. Hemen gideyim onları bir basayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi burada altmış dört tane anahtarım var. Şimdi arkadaşlar yirmi tanesi kaç puan? dört yüz seksen. dokuz yüz altmış. Oo, fazlasını koydurmuyormuş. Arkadaşlar fazladan koyabiliyorsanız koyun. Durun ben şöyle bir şey yapacağım. Şu beşini şuradan yok, şu beşini şuraya atalım. Şu yirmiliyi şuraya koyalım. Bir dakika, hile yapabiliyorsam yani hepsini koymaya bir çalışacağım. on beş koysak abicim. on beş bile fazla diyorsun. sekiz tane, yedi tane diyelim. altı, yedi tane. Abicim şimdi o yirmi puan için şuradan yirmi tane koysam nasıl olur? Ama durun. Sen gel bakalım. Sen de gel. Seni de bir azaltalım. Kaç? on tane koysam. dokuz tane koysam.
Dur, ne oldu lan? Oyun bug'ı girdi. Dur baştan. Anahtarlarımı bozmadın değil mi lan? <laughs> Bir de elimizdekinden falan alıyormuşuz. Dur. Şimdi on tane koydum. Ee, yedi tane koyacaktım. Koydum. yedi tane daha koysam. Ee, yedi yerine sekiz koysam oraya. Bakalım ne olacak. Güzel. Dur bir tane daha koysam. Güzel. Şimdi şunu yapacağım, izleyin. Sen şuraya gir. Aga be, ona izin vermiyor. Hmm. Neyse ulan biz de bu kadar basarız ya. Ben de böyle basarım. Demek ki öyle olmuyormuş. Bir yirmi daha çok puan veriyor muymuşuz? Yok, vermiyormuşuz. Tamam ya, bunu on yapalım. Sen çık. Sen de on beş ol. Sen de yirmi ol. yirmi ol. Heh, tamam, bu daha iyi. Şimdi biz de arkadaşlar bin puan bastım yani şimdi buraya. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar maksimum reputation level maksimumuna ulaştınız diyor sezonun. otuz bir tanesini take all yapın. Ya aldık. Şimdi arkadaşlar level başa döndü. Ben yeniden başa döndüm. Döndüm mü döndüm. Ne oldu arkadaşlar? Inbox'a bakın, üç yüz altmış üç tane Healing Wax, on sekiz tane Mark of Mage. Bir tane baltam olmuş. Şimdi ben raid atsam balta sıkıntım yok. Bir sürü puanım var. dokuz Fire Dagger. Ve buradan her gün bu güzelim sandığı açabiliyorum. Bu küçük keseciyi. İşte açtık. Bir tane Ice Mac geldi. Çöp beceri geldi. Sonra arkadaşlar neler geldi neler. sekiz tane Poison Bow'um olmuş. yirmi dört tane kazma, aslında daha çok ama ben birazını harcadım. dokuz tane Fire Dagger, on dört tane Giant Hammer. Ayı setler. on sekiz tane mor rün. Burada on iki tane daha var. otuz etti. Bakın iki tane at. kırk iki tane morum var. kırk beş çarpsan iki bin eder. iki bin yüz puan var. Hem de sadece bu rünler. Siz düşünün.
Buradaki iki atımı da alayım bari. Tak tak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın üç tane atım oldu ve hemencik bir at birleştirebiliyorum. Yani ben bunları birleştirsem, sonra bir tane daha birleştirsem ve hayvanlarımı yükseltsem, değil mi? Şimdi arkadaşlar size göstermiş oldum ee, bu sezonun taktiğini. Tabi arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi biz bu e, Young Golem, Golem'i kestiğimizde e, bu antik golemin kapısıyla Young Golem'in kapısını e, kapısını ikisini de ayrı ayrı olarak mı dolduruyoruz? Yoksa artık genci kesemiyor muyuz diyeceğim ama zannetmiyorum. Genci yine kesebilecek mi? Kesebileceğimizi düşünüyorum. İkisi ayrı kapı olabilir ya da artık bir tek antik golem için kapıya basıyor olabiliriz. Yani reset attığımızda. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere Reborn in yirmi üç saat otuz dokuz dakika. Her gün arkadaşlar bu resetleniyor. Ben her gün her gün bakın her gün bu sezonu yeniliyorum. Yani ben her gün bunları alıyorum. Her gün. Sınırsız her gün bunları alıyorum. Hem de sadece çöp eşya basarak. Biraz farm yaparsam bu eşyaları kazanıyorum. Yani o yüzden eğer farmcıysanız zaten çok kolay bir şekilde ve yeni başlayanlar için de söylüyorum. Yani çok kolay bir şekilde becerinizi yükseltebileceksiniz. Sadece her gün bu sezonu yenileyin. Ve arkadaşlar bu klan, e, şimdi diyeceksiniz ki benim klanım on dört kişi. E, hangimiz basacak? Arkadaşlar klanınız on dört kişi ise zaten bu sezon sizin bir işinize yaramaz. Siz dört kişilik bir, yani sadece ailenizle bir klan kuracaksınız. Ve aileniz dışındaki kimse girmeyecek. Kla-, e, klan görevleri diyeceksin. Arkadaşlar klan görevlerini çok umursamayın. Zaten, e, bu sandıklarda çıkanlar biliyorsunuz. Klan görevinde ne olur? İlk dört kişi en iyi puan alır. Gerisi çöp puan alıyor. Yani o yüzden, e, çok klan görevine takılmayın. Ne yaparsınız? dört kişi Ace olanları yaparsınız. Legendary'deki puan basma görevleri veya otomatik toplama da olabiliyor. Gördüğünüz üzere yüz altmış iki tane markım var. Ben toplaya toplaya o görevi de yaparım. dört kişi yaparız. Yani o yüzden Ay, klan falan yani hiç şey yapmayın. Boş verin o işleri. Diyeceksiniz işte arkadaşlar, klan ne zaman olur? Sizin e, klanınız ilk ondaysa tamam, o zaman olabilir. Ama ilk onda değilseniz yapmayın. O da şeyde ha, serverinizde ilk ondaysanız. İlk onda değilseniz boş verin. Zaten ellinci ile on birinci aynı puan alıyor arkadaş. O yüzden uzatmaya gerek yok. E, genç golem arkadaşlar kesebiliyorsanız kesin. Ama güvendiğiniz arkadaşlarla kesin. Güvenmediğiniz bir kişi bile olursa kesmeyin onu. O süpürür, çalar. Boşa kesmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.